Merhabalar, evimin mutfağına hoş geldiniz. Ben Saliha Karahan. Evet, bugün sizlere diyeceksiniz ki hep seviyorsunuz, hep seviyorsunuz. Gerçekten çok sevdiğim bir yemek ve böyle hani çok sıkışık bir an olur ya. Yani ben o sıkışık anda bile inadına mıdır nedir bilemem, hep bu yemeği yaparım. Ve gerçekten eşim, ailem de çok seviyor. Patlıcan Şehzade. Evet, ismi çok güzel, kendisi çok lezzetli. Yani hani büyük yemek denir ya, gerçekten büyük bir yemek. Malzemelerimizi sayalım. üç dört adet, dört adet değil mi kızım? dört adet orta boy patlıcanımız var. Küp küp doğradık. bir adet irice bir soğanımız. altı yüz gram civarı etimiz. dört beş adet yeşil biber. dört adet sarımsak. bir kaşık salça. Ee, ve baharatlarımız karabiber, pul biber, tuz, kekik, bunlar var. Öncelikle ne yapıyoruz? Her zaman söylediğim gibi etimizi ocağa koyuyoruz ve yarım çay bardağı kadar su ekleyip ocağa koyuyoruz. Kısık ateşte suyunu salıp çekene kadar, çektiği zaman yüzde seksen pişmiş demektir. Bunu ocağa götürüp koyalım. Suyumuzu da azıcık ilave ederek sonra patlıcanlarımızı kızartalım. Hadi kızım ocağa geçelim. Evet, etimizi koydum. Şimdi gördüğünüz gibi yarım çay bardağı sıcak suyumuzu, ay, su. Suyumuzu da ilave ediyorum. Biraz ısınsın, sonra kısacağım altını. Bir taraftan da, e, patlıcanlarımızı kızartalım. Bu yemek üç aşamalı. Eti pişecek, kız-, e, patlıcanlar kızartılacak. Sonra, e, sosu yapılacak. Hatta dört aşamalı diyebiliriz. Biber, sar-, e, biberi, soğanı hepsi kavrulacak. Biz şimdi iki aşamayı bir yapalım. Sonra sizlerle buluşalım diyelim mi? Patlıcanları kızartalım, sizlerle buluşalım. Diğer tavamızı aldık. Ona birazcık sıvı yağ koyuyorum. Çok az. Soğanlarımızı koyuyorum. Küp küp doğranmış yemeklik soğanlarımız. Patlıcanlara bakalım, ısınmış mı yağımız? O ısınmış, evet. Kızartalım buluşalım dedik ama üç işi birden yapalım diye karar verdik, hızlanalım.
Soğanlarımız e, güzelce pembeleşti. Yeşil biberlerimiz vardı doğranmış. Onları da koyalım. Ve sarımsaklarımız, onları da koyalım. Baharatlarımızı koyalım. Pul biber, karabiber, bu da benden olsun. Ve tuzumuzu ilave edelim. Çok az. Sosuna da tuz atacağız. O yüzden dengelememiz gerekiyor. Bu arada patlıcanlarımız da kızardı. Şimdi onları da alacağım. Mutfağı mis gibi kokular sardı. Evet, patlıcanları da alalım. Bu arada sosumuzu da koyalım istiyorum. Ee, ölçüyle koyacağım suyumuzu, bir bakacağım. Ben göz kararı yapıyorum hepsini ama. Bir buçuk su bardağı diyelim. Sıcak su. Bir yemek kaşığı salçamız var. Evet, biraz kekik atmak istiyorum. Kekik patlıcana, ete çok yakışıyor. Kekiği çok seviyoruz. O yüzden bol bol kekik koyuyoruz. Bir miktar tuz koyalım. Bakın, tavaların altını kısıyorum bir taraftan. Evet, bu arada sosumuz kaynasın. Evet. Harika bir sos olsun. Etimiz suyunu saldı, çekti. Gördüğünüz gibi pişti. Şimdi soğan ve sarımsak, yeşil biber, onlarla buluşturuyorum.
Şunun dibindeki lezzeti gitsin istemiyorum. Bir miktar, çok az, bir iki yemek kaşığı kadar şöyle etinin lezzeti gitmesin. Bu şekilde bunu birbiriyle harmanlaştıralım. Her şeyi içinde, eti pişti zaten. Tamam, bu kadar. Sosumuz da burada gördüğünüz gibi fokur fokur kaynadı. Masada buluşalım. Evet. Patlıcanlar kızardı. Et sebzesiyle harmanlaştı. beş dakika kadar birbiriyle karış şey yaptım, pişirdim. Biraz kendini buldu. Sosumuz hazır. Ne yapıyoruz? Patlıcanlarımızı yağını da çektirttik. Borcamımıza koyuyoruz. Sonra bu güzel mis gibi etli harcımızı da koyuyoruz. Sonra bunları birbiriyle karıştıralım. Her tarafına eşit geçsin. Gördüğünüz gibi yemeğimiz muhteşem. Ne, nasıl yaparsanız yapın sonucun her zaman güzel olacağı bir yemek. Sosumuzun özüne bakın. Çok güzel, özlü bir sos. Ben biraz pratikliği seviyorum. Bu şekilde hemen çok uğraşmadan. Evet, üzerini süslemeye gelelim. Nasıl arzu ederseniz şu şekilde süsleyelim. Büşra'cığım, istediğin bir şey var mı? Anne şöyle süsle diyeceğim bir yer var mı?
Yok anneciğim. Pişirelim artık.
<laughs> Biz bu arada pilavımızı da yaptık. Çünkü iftar zamanı geliyor. İftar zamanı geliyor, oruç. Çok şükür Allah'ıma bugünü de gördük. Evet, ben kendi nasıl istiyorsanız o şekilde süsleyin. Şu domateslerden de koyalım. Biraz kararsızım ben. Bazen böyle kararsızlığım tutuyor. Şunu mu yapsam, bunu mu yapsam? Nasıl Büşra'cığım?
Yeterli. Bence güzel oldu.
Başka biber koyayım mı, ister misin?
Yok, fark etmiyor.
Tamam. Buyurun. Göstereyim mi yavrum?
Evet. Hı.
Şimdi fırına götürelim. yüz seksen derecede ısıtılmış fırınımız. Ona götürelim. Üstündeki zaten bütün hepsi pişmiş arkadaşlar. Üzerindeki domates ve biber solsun. Birbiriyle şöyle bir kaynaşsın, bir fokurasın. Tamamdır. Haydi fırına.
Evet, hala pişmeye devam ediyor yemeğimiz. Pişti, çok güzel görünüyor. Kızım nasıl kaldırırım bilmiyorum. Bakın.
Tamam anneciğim, ben gördüm, tamam.
Gördün mü anneciğim? Oh, kokusu harika. Kekik kokusunu alıyorum. Arkadaşlar, mis gibi yemek. Ee, sevenlere afiyet olsun. Yanına bir pilav, bir salata, bir e, çorba yeterlidir. Biz pilavımızı, her şeyimizi hazırladık bu arada. Ne diyorum? Beğeni yapmayı unutmayın. Abone olursanız teşekkür ediyorum. Saliha nokta Karaal Instagram adresim. Evimin mutfağı orada da. Gününüz keyifli, yemekleriniz lezzetli olsun diyorum ve hoşça kalın.